Ve İmam Mehdi aleyhisselamın viladet günlerinde biz İstanbul dışındaydık. İstanbul dışında olduğumuz için burada Hz. Mehdi aleyhisselam hakkında konuşma imkanımız olmadı. Bu Hz. Mehdi aleyhisselamın hali hazırda dünyada olduğuna ve yaşadığına dair birçok delilimiz var.
Evet.
Birçok cevabımız var. Ama izleyicilerimizden istirhamım şu, birkaç tane cevap vereceğim. Kendileri de lezzet alacaklar.
İnşallah.
Oturdukları yerden lezzet alacaklar.
İnşallah.
Onun için not etsinler, unutabilirler.
Evet.
Cevaplara geçmeden önce şunu arz edeyim. Ehl-i sünnet dünyası Hz. Mehdi aleyhisselama ahir zamanda bir kurtarıcıya, Hz. Mehdi aleyhisselama inanırlar.
Evet.
Ancak ahir zamanda dünyaya geleceğine inanırlar. Şia Hz. Mehdi aleyhisselamın Hicri 255'te dünyaya geldiğine ve şu anda dünyada olduğuna ve şu anda 1182 yaşında olduğuna ve gaybet aleminde olduğuna inanır. Hz. Mehdi aleyhisselamın ki biz şu anda dünyada olduğuna inanıyoruz, bunu bir Şia'dan cevabını istedikleri zaman bir Şia bu soruya karşı nasıl cevap vermeli? Evet, Hz. Mehdi aleyhisselam yaşıyor, cevabı da şunlardır. Nasıl diyebilmeli, neleri söyleyebilmeli? Öncelikle cevaplara geçmeden önce vakit süresince bir konunun altını çizeyim. Hz. Mehdi aleyhisselam hakkındaki ehli sünnet ve Şia hadis külliyatına baktığımız zaman yulet kelimesi yok. Ya yelit kelimesi ya doğu, yani Türkçesini söyleyeyim ben. Mesela genelde meçhul kullanılır fiiller. Yulet.
Doğacaktır kelimesi yok hadislerde. Genelde zuhur kelimesi var, zahir kelimesi var, gelecek kelimesi var. Doğacak kelimesi yok. Doğacak fiili yok. Zuhur fiili var. Zahir olacak fiili var. Gelecek fiili var. Ama doğacak fiili yok. Bunun altını çizeyim. Bu önemli bir ayrıntı. Hz. Mehdi Aleyhisselam biz diyoruz ki yaşıyor, hayattadır, dünyadadır. Nasıl bulut arkasındaki güneş varlığa faydalı ise Hz. Mehdi Aleyhisselam da gaybet perdesinin arkasındadır ve varlığa faydası şu anda vardır, hali hazırda vardır. Hayatta oluşunun, yaşamasının şu anda delilleri nelerdir? Birinci delil Sakaleyn hadisi. Sakaleyn hadisi. Bakınız, Sakaleyn hadisinden önce ben sıralamayı bozmayayım denilmesin. Birileri diyor ya ayetten önce hadisle cevap veriyorsunuz. Önce ayetten cevap verelim. Kadir Suresi. Kadir Suresi. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz Kur'an'ı Kadir gecesi nazil ettik. Fema adrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha. Cevap şu ayettir. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha. Kadir gecesinde melekler ve ruh nazil olurlar. Kaç tane melek nazil olur? 1000 tane mi? 10.000 tane mi? 1 milyon tane mi? Hayır. Bütün melekler. Nereden diyoruz? Melaike kelimesinin başında elif lam var.
Evet.
Yani melaike elif lam ile muhalla olmuş. Elif lamın Arap gramerindeki ifade ettiği manalardan bir tanesi istigraktır. Yani umumdur, geneldir.
Evet. Evet.
Mesela innel insane lefî husr.
Tamamını kapsayıcı.
İnne insanen lefî husr buyurmuyor. İnne insanen, insan ziyandadır.
Hangi insanda?
İnnel insan. İnsanın başında bir elif lam var.
Evet.
Arap gramerine göre innel insan yani bütün insanlar. İnsanların tamamı hüsrandadır. Sonrasında 4 tane istisna getiriyor. İllellezîne âmenû ve amilü's sâlihat ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. İstisnalar.
Tenezzelül melâiketu ve ruh. Bütün melekler nazil olur. Kadir gecesinde bütün melekler istisnasız nazil olurlar. Peygamber Efendimizin zamanında Kadir gecesinde nazil olan melekler kime nazil oluyordu? Ebu Sufyan'a mı nazil oluyordu? Ebu Leheb'e mi nazil oluyordu? Ebu Cehil'e mi nazil oluyordu? Tefecilere mi nazil oluyorlardı? Faiz yiyen tefecilere mi, kabilenin eşkıyalarına mı nazil oluyordu? Deve sidiği içenlere mi nazil oluyordu? Melekler Kadir gecesinde onlara mı nazil oluyordu? Hayır. Melekler Kadir gecesinde insanı kamile nazil oluyordu. Ve Peygamber Efendimizin zamanında insanı kamil Peygamber Efendimiz idi. Yani melekler Peygamberimize nazil oluyordu Kadir gecesinde. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Kadir gecesi var mıdır yok mudur? Yoktur dersek Kur'an'la çelişmiş oluruz. Yoktur dersek Kur'an'ı Peygamber Efendimizin zamanına hapsetmiş oluruz. Kur'an'ı evrensellikten çıkarmış oluruz. Kadir gecesi Peygamber Efendimizin zamanında olduğu gibi Peygamber Efendimizin zamanından sonraki zamanlarda da Kadir gecesi vardır.
Evet.
Peygamber Efendimiz'e sormuşlardır, ya Resulallah, Kadir gecesinde sana nazil olan melekler senden sonra kime nazil olacak? Buyurmuştur ki kardeşim Ebu Talib oğlu Ali'ye. Ali'ye nazil olacak. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz'den sonra insanlığın zamanında, o zamanda insanı kamil Hazreti Ali'ydi.
Evet.
Melekler Hazreti Ali'ye nazil oluyordu. Bugün Kadir Gecesi var mı? Amenna var. Hangi Müslüman, hangi tarikat şeyhi, hangi cemaat lideri, imamı kalkıp diyebilir ki bugün Kadir Gecesi yoktur? Kadir Gecesi var. Gitsinler Elmalılı Hamdi Yazır'ın mealine baksınlar.
Kadir Gecesi zaten müşterek. Peki orada tekil olan ve gayb olan ruh?
Elmalılı Hamdi Yazır, ruh çok büyük bir meleklerden birisidir. Elmalılı Hamdi Yazır'ın mealinde de bunu görecekler, bu anlattığımı.
Tenezzelul melaiketu ve ruh. Melekler ve ruh Kadir Gecesi nazil olur. Bugün Kadir Gecesi var mı? Var. Bugün Kadir Gecelerinde, bu zamandaki Kadir Gecelerinde melekler kime nazil olur? Devletlerin cumhurbaşkanlarına mı nazil olur? Devletlerin başbakanlarına mı nazil olur? Efendim devletlerin meclislerine mi nazil olur? Siyasilere mi nazil olur? Tacirlere mi nazil olur? Tüccarlara mı nazil olur? Kime nazil olur melekler? Cemaat imamlarına mı nazil olur? Tarikat şeyhlerine mi nazil olur? Melekler Kadir Gecesi'nde kime nazil olurlar? Eşkiyalara mı nazil olur? Kime nazil olurlar? Peygamber Efendimizin zamanında insanı kamile nazil oluyordu. Meleklerin bugün nazil olduğu bir insanı kamil vardır. O insanı kamil İmam Mehdi Aleyhisselam'dır.
Evet.
Bu bir delil. Bu bir delil. Kısa kısa geçiyorum. İkinci delil Sakaleyn hadisi. Ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Müslim'de var, Tirmizi'de var, vesaire kaynaklarda var, Şii kaynaklarında var. İki ağır emanet bırakıyorum. Kur'an ve Ehl-i Beyt. Hadisin içinde ne vardır? Bu ikisi len yefterika, birbirinden ayrılmazlar. Kur'an Ehl-i Beyt'ten ayrılmaz. Ehl-i Beyt Kur'an'dan ayrılmaz. Bu ikisi birbirinden ayrılmaz. Kıyamette Kevser havuzunun yanında beraberce bana gelirler. Len yefterika, ayrılmazlar. Ragıp kardeşim, Peygamber Efendimiz buyuruyor, Kur'an ve Ehl-i Beyt birbirinden ayrılmaz. Kur'an masum mudur? Kur'an'ın masum olmadığını kim söyleyebilir? Kim diyebilir Kur'an masum değil? Kur'an masumdur. Öyleyse Ehl-i Beyt de masumdur. Ehl-i Beyt masum olmazsa len yefteriga formülü bozulur. Birbirinden ayrılmazlar formülü bozulur. Kur'an masum olursa, ki o masumdur, Ehl-i Beyt masum olmazsa Kur'an Ehl-i Beyt'ten, Ehl-i Beyt Kur'an'dan ayrılmış olur. Biri masum, biri masum değil. Kur'an insanlara meydan okuyor mu? Tehaddi ediyor mu? Getirebiliyorsanız bunun bir mislini getirin. Bir suresinin, bir ayetinin mislini, benzerini getirin. Kur'an bu meydanı, bu tehaddiyi okuyor. Aynısını Ehl-i Beyt yapmıştır. Kimse ilimde Ehl-i Beyt'in karşısına çıkamamıştır. Kur'an'ın karşısına çıkamadıkları gibi. Bakın. Kur'an'ın önünden arkasından batıl geçmez.
Ehl-i Beyt'in önünden arkasından batıl geçmez. Yani Ehl-i Beyt'te batıl olmaz. Evet. Kur'an'da batıl var mı? Haşa. Yok. Mutlak hak. Ehl-i Beyt'te batıl var mı? Desen ki Ehl-i Beyt'te batıl var, o zaman len yefteriga formülü bozulmuş olur. Kur'an Ehl-i Beyt'ten, Ehl-i Beyt Kur'an'dan ayrılmış olur. Kur'an'da batıl olmadığına göre Ehl-i Beyt'te de batıl yok. Bak örnekleri çoğaltmak mümkün. Geliyorum asıl konuya. Bugün Kur'an var mı?
Var.
Bugün Ehl-i Beyt yok dersen len yefteriga formülü, birbirinden ayrılmazlar formülü bozulmuş olur.
Yine bu formül bozulur.
Bu formülün bozulmaması için Kur'an bugün var olduğu gibi bugün Ehl-i Beyt'ten de birisinin olması lazım. O da İmam Mehdi Aleyhisselam'dır. Yine nedir? Len yefteriga formülü korunmuş oldu. Birbirlerinden ayrılmamış oldular. Bu ikinci delil. Üçüncü delil, Ehl-i sünnet kaynaklarında, Şia kaynaklarında olan bir hadis. Her ne kadar kelimeleri farklı da olsa hadisin metni aynıdır, içeriği aynıdır. Men mate ve lem ya'rif imame zamanihi mate miteten cahiliyet.
Evet.
Zamanının imamını tanımadan ölenin ölümü cahiliye ölümüdür. Dikkat edin bu hadise. Neden insan zamanın imamını tanımadığı zaman onun ölümünü Allah cahiliye ölümü olarak kabul ediyor, hesap ediyor, sayıyor? Neden? Yani bir insanı düşünün ki namaz kılıyor, hacca gidiyor, zekat veriyor. Bakın, ama zamanın imamını da tanımıyor. Allah buyuruyor ki sen ibadet ehli olabilirsin ama zamanının imamını tanımadığın için senin ölümün cahiliye ölümüdür. Cahiliye ölümünden maksat yani risaletten önceki dönemde ölenlerin hükmündesin sen. İbadet ehli de olsan, namazın, orucun, haccın da olsa sen İslam'dan önce, risaletten önce ölenlerin konumunda ve durumundasın. Neden?
Şehadeti yok.
Bakın şehadet de getiriyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah da diyor. Ama zamanın imamını tanımıyor. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Bu bizim kendi sözümüz değil ki men mate ve lem ye'rif imame zamanihi mate miteten cahiliye, zamanının imamını tanımadan ölenin ölümü cahiliye ölümü üzeredir. Ehl-i sünnet kaynaklarında da Şii kaynaklarında da aynı hadis vardır. Neden böyledir? Onu vurgulamak istiyorum. İmamı tanımadan ölenin ölümü neden cahiliye ölümüdür? Çünkü imamsız namaz olmaz. Çünkü imam olmasa namaz olmaz. Çünkü imam olmasa zekat olmaz. Çünkü imam olmasa hac olmaz. Bugün İslam adına namaz varsa, bugün İslam adına oruç varsa, bugün İslam adına ezan varsa, bugün İslam adına mescit varsa, bugün İslam adına Kabe varsa, bugün İslam adına kıble var ise imamın varlığından dolayıdır. Mehdi Aksu nereden diyorsun bunu? Cevap vereyim. Cevap vereyim. Bakınız.
İmam olmasa dedi Kabe olmaz. Değil mi? Esasen Kabe'nin varlığının sebebi nedir? Niye Kabe var? Mehdi Aksu demiyor ha. Allahu Teala'nın emri ve buyruğu. Beled suresine gidin açın bakın. Özellikle altını çizerek diyorum. Sözde Kur'an'ı çok iyi bilen örümcek kafalı Vahabi gitsin açsın baksın. Vahabi gitsin açsın baksın. Beled suresi. Ayet 1, ayet 2. La uksimu bihazal beled ve ente hillum bihazal beled. Sen bu şehirde iken bu şehre yemin olsun. O şehirden maksat Mekke'dir. Sen bu şehirde iken bu şehre yemin olsun. Allah buyurmuyor, peygamber bu şehre yemin olsun. Peygambersiz, insanı kamilsiz Mekke'nin hiçbir özelliği yoktur. Dikkat edin. İnsanı kamilsiz Mekke'nin özelliği yoktur. Kıymeti yoktur. Allah öyle buyurur. Ente hillum bihazal beled. Sen bu şehirde iken bu şehre yemin olsun. Ama sen bu şehirde iken bu şehre değeri yok ki yemin olsun. Allah öyle buyuruyor. Veya başka bir ayet söyleyeyim. Hac suresinin 27. ayeti. Ve azzin finnâs bil hacci ya'tuke. Ve azzin bin nas, bakın, finnas bil hacci ya'tuke. Tane tane söylüyorum. Ve azzin, ilan et. Finnas, insanlara, bil hac, haccı, ya'tuke, sana gelsinler. Ya Allah aşkına, Allah aşkına şu Kur'an'ı doğru anlayın, doğru anlatın. Kur'an'ı mezhep düşüncelerinize göre yorumlamayın. Kur'an'ı olduğu gibi anlatın en azından. Ve ezzin, ilan et, finnas, insanlara, bilhac, haccı, ya'tuke, sana gelsinler. Demiyor, ya'tu Kabe, Kabe'ye gelsinler demiyor. Dikkat ettin mi? Hazreti İbrahim'e emrediyor Allahu Teala, ey İbrahim, insanlara haccı ilan et ki sana gelsinler. Demiyor ya'tu Kabe, Kabe'ye gelsinler.
Neden? Çünkü insanı kamilsiz Kabe'nin hiçbir kıymeti yoktur. İnsanı kamilsiz Kabe'nin hiçbir değeri yoktur. Kabe'yi kıymetli kılan, Kabe'yi değerli kılan insanı kamilin oradaki varlığıdır. Allahu Teala da buyuruyor, insanlara haccı ilan et ki İbrahim sana gelsinler, insanı kamile gelsinler, insanı kamilin direktifleriyle Kabe'de ibadetlerini yapsınlar ve insanı kamilin etrafında birleşsinler, toplansınlar. İlk defa haccı tatil eden bu manada Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'dır. İlk defa hacdan çıkan İmam Hüseyin Aleyhisselam'dır. Hacılar Arafat'a çıkıyor. Zilhecce ayının bakın 8'inde hareket eden gruplar, 9'unda hareket eden grup, İmam Hüseyin Aleyhisselam Kabe'yi terk ediyor. İnsanı kamil Kabe'yi terk ediyor. Bakın neden Kabe'yi terk ediyor? Çünkü insanı kamili Kabe'de suikast ile öldürmek istiyorlardı. Kabe'de suikast ile öldürmek istiyorlardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam da Kabe haddi zatında kutsaldır. Haddi zatında, kimse buradan farklı şeyler çıkarmasın. Ama insanı kamil ile Kabe'nin kutsallığı muhafaza olunur. Allah Azze ve Celle haccı insanlara ilan et, Kabe'ye gelsinler, Kral Salmanların etrafında toplansınlar demiyor. İnsanı kamilin etrafında toplansınlar. Ravi geldi İmam Sadık Aleyhisselam'ın yanına. Dedi ya Resulullah 18 defa hacca gittim. Dua et 2 defa daha gideyim, 20 sefer olsun. 20 tamamlansın. İmam buyurdu ki Ceddim Hüseyin'in Kerbela ziyaretine bir defa gitsen 20 hacca bedeldir. Vahabi bunu duymuş, Vahabi bunu okumuş, feveran ediyor. Bu Şiiler müşriktir, görüyor musunuz? Bu Şiiler Kerbela ziyaretini hacdan daha fazla önemsiyorlar. Diyoruz ki Vahabi sen bunlardan anlamazsın. Sen aklın bunlara çalışmaz. Neden? İmam-ı Sadık Aleyhisselam ki buyuruyor bir defa Kerbela ziyareti 20 hacdan daha 20 hacca bedeldir. Yani bir defa insanı kamil ziyareti 20 defa Kral Salmanlarla beraber yapılan hacdan faziletlidir. Anlatabildim mi? İnsanı kamilsiz hacdan faziletlidir. İnsanı kamilsiz. Sen gideceksin efendim zalimlerle, bu kalemunlarla hac tavafı yapacaksın. Zalimlere de meşruiyet atfedeceksin Müslümanların gözünde, diyeceksin ki benim 20 tane haccım. Diğer taraftan İmam-ı Sadık buyuruyor ki insanı kamilin ziyareti o hacdan faziletlidir. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Evet.
Çok güzel örnekler.
Allah Azze ve Celle buyuruyor mu ki zamanının imamını tanımadan ölen cahiliye ölümü üzere ölmüştür. Demek ki bu zamanda bir imam var.
Evet.
İkincisi, o imam her sene hacdadır ve her sene Arafat'tadır, Mina'dadır. O imam var olduğundan dolayı Kabe bugün kutsaldır. Kutsallığını koruyor Kabe. Ve insanlar hacca giderken Hac suresinin 27. ayetini ilke edinip de gitsinler. Ve ezzin finnas bil hac ya'tuke, insanlara haccı ilan et, sana gelsinler. Kabe'ye gelsinler demiyor. Yani insanlar hacca giderken İmam Mehdi Aleyhisselam'a, zamanın imamına gitmeliler. Orada gidip onunla biatleşip, ahitleşip ona göre ibadetlerini yapmalılar. Dördüncü delili de söyleyeyim, bitireyim. Zaman herhalde az kaldı. Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ve ned'u kulla, İsra suresi 71. ayet. Ve ned'u kulla unasin bi imamihim. Biz her insan topluluğunu kendi imamıyla sesleyeceğiz. Her insan topluluğunu kendi imamı ile sesleyeceğiz. Bugün bir sürü imam var. Kur'an ne buyuruyor? Eimmetel kufr, eimmetel delale. Bakın, eimmetül kufr, küfrün imamları, küfür, yani öncüleri. Buradaki imamdan maksat öncü. Küfrün öncüleri, yani küfrün başını çekenler. Çoğulu eimmedir. Bir de eimmetül huda, hidayetin imamları. Hidayetin imamları. Peygamberimizin zamanında hidayetin imamı peygamberimiz idi. Ve Resul unvanı ile ortaya çıkarılmıştı Allah'ın emriyle. Peygamberimizden sonra hidayetin imamı Hazreti Ali idi. Hüccetullah unvanıyla, imam unvanıyla. Sonra İmam Hasan ve bugün İmam Mehdi aleyhisselam. Ve bugün o Hazretin velayetini, imametini kabul edenler kıyamet günü o Hazretle çağrılacaklardır.
Allah onun zuhurunu acil eylesin.
Allah o Hazretle çağrılanlardan bizleri takdir etsin inşallah.
Amin.
Kısacası dört tane delil. Hazreti Mehdi aleyhisselam bugün yaşıyor. Birinci delil Kadir Suresi, ikinci delil Sakaleyn hadisinde birbirlerinden ayrılmazlar. Parantez içinde bunu da diyeyim. Vahabiler bu hadisi son zamanlarında kitaplarında yazıyorlar. Sakaleyn hadisini yazarken len yepterga kelimesini çıkarmışlar, sansür etmişler. Hz. Mehdi Aleyhisselam'a biz delil getiremeyelim diye. Üçüncü delil nedir? Men mate ve lem yarif imama zamanihi, zamanının imamını tanımadan ölen, ki orada da Kabe örneğini verdik. Nedir? İnsanlara haccı ilan et ayetini ve Peygamber Efendimiz hakkında ne var? Beled suresini örnek verdik.
Evet.
Sonuncusunda İsra suresi 71. ayet.
Peki. Çok güzel örnekler, çok güzel deliller oldu. Dolayısıyla ben izleyicilerim adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Soru cevap bölümümüzdeyiz. Sizlerle telefon bağlantılarımız da olacak. WhatsApp'tan gelen onlarca soru var. Onları bu programda yetiştirmeye çalışacağız.